Bu hafta BİM mağazalarında kozmetik ve gıda ürünleri var. Gelin birlikte hatırlayalım. İlk ürün mermer desenli göz fırçaları var. Burada fırçaların tane fiyatı 11.90 ama şu ikili olanlar var. O ikilinin de fiyatı 11.90, haberiniz olsun. 2 Mart BİM kataloğunda makyaj organizeri yani düzenleyici, böyle çok katlı birçok da ürün alıyor içerisine. 24.90'a alabilirsiniz. Deri taç böyle örgü desenli gibi 14.90. 2 Mart BİM aktüel ürünlerinde Naturelove'dan yüz buhar aleti çok seyrek gelen bir üründür. İhtiyacı olanlar kaçırmasın bence. 79.90. Mermer desenli makyaj süngeri 8.95, damla formatında böyle. Mermer desenli saç açma tarağı da var. Normal taraklardan daha farklı herhalde bu. Böyle karışmış saçlar için mi kullanılıyor? Ben de çok bilemedim. 11.90. Ahşap kaideli kokulu taş 16.90. Pliseli fular var. Yeşil, siyah böyle turkuaz renklerinde 9.95. Çelik toplu masaj aleti, bu da çok sık gelen bir ürün değildir. 29.90'a alabilirsiniz. Böyle masaj aletleri veya yüz temizleme cihazları çok talep gören ürünlerden. İkili siyah nokta temizleyici fırça, iki tanesinin fiyatı 7.95. Mermer desenli takı standı, birçok böyle takınızı takabilirsiniz, koyabilirsiniz. İşte küpeler, kolyeler, bileklikler 39.90. İkili dudak balmı Medival markasından 9.95. Halo Epi tıraş bıçağı hanımefendiler için 14.90. Çift taraflı yüz temizleme fırçası Naturalove markasından, her iki tarafı da farklı özellikle iki farklı renkte 12.90 tane fiyatı. Peluş saç bandı, güzel bir desen ve renk tonu var bence 9.95. Kaş kirpik serumu EOS laboratuvarı tarafından üretilmiş 27.98 mililitrelik özel formülüyle. Maskara Golden Rose markasından 17.90. LED'li cımbız, LED ışığı var arkadaşlar. Böyle daha hassas, hani almanız gereken yerler varsa işte kaş için. LED'li ışıklı cımbız da 14.90 Naturalove markasından. Ladiva katı sabun sütlü seri, mesela işte bu gördüğünüz keçi sütlü olan 4.75. Rituel de Beauty Bubble temizleme pedi 5.95. Aynı markadan bir de oksijen bubble maske var. Siyah oksijen maskesi bir kullanımlık 6.95. Matte Link Liquid Ruj Golden Rose markasından 15.90. Kadın parfümü 19.90.
Siraseptin Soft el kremi 200 mililitrelik kutusunda 7.95 zeytinyağı özlü. Hijyenik Pet Molpet'ten mega fırsat paketi 32 tanesi 19.90 dedikten sonra kısaca bir hatırlatma yapalım. Videomuzu beğendiniz mi? Kanalımıza abone oldunuz mu? Ve bildirimlerin tümünü açtınız mı? O zil işaretine tıklayıp tümünü seçin ki yapılan her videodan haberiniz olsun. Kod 8 sıvı el sabunu yarım litrelik pompalı şişesi, bir de normal yedeği var 14.90. Green World sprey limon kolonyası 6.95 Karayel markasından. Kerem çilekli labne 200 gramlık 5.95. Dost markasından yoğurt 1500 gramlık 8.50. Erpiliç'ten piliç göynük köfte yarım kilogramlık ambalajında 9.95 bu salı BİM mağazalarında. 2 Mart'ta Ekici İzmir tulum peyniri de geliyor. 300 gramlık 14.90. Kil maskesi 20 mililitrelik propolisli 2.75 Kleder markasından. Bahçıvanın peynirleri de var. Mesela labne peynir ikili 11.90. Bahçıvan örgü peyniri 200 gramlık kutusunda 9.95. Bahçıvanın bir de tam yağlı taze beyaz peyniri 900 gramlık, o da 23.90. Bahçıvan rendelenmiş mozzarella peyniri var 200 gramlık 9.95. Aytaç Çerkeş dana sucuk 400 gramlık özel üretimli bir sucuk 26.90. Masante dondurulmuş yer fıstıklı pasta 600 gramlık karamelli bir pasta 19.90. Bahçıvanın dil peyniri de var. Az önce birçok peynirini görmüştük bu markadan. 200 gramı 9.95, yani kilosu 50 liraya falan geliyor. Bahçıvan dilimli tost peynirinin 225 gramı da 11.90. Yelken Trakya eski kaşar 250 gramlık 14.90. Bunda da kilogram fiyatı 60 lira. Eker'den profiterol 300 gramlık kutusunda 7.95. Gedik dondurulmuş çıtır piliç topları yarım kilogramlık 9.95. Aytaç'tan fıstıklı hindi baton salam 225 gram 6.95. Colgate üçlü etki diş macunu 2 tanesinin avantajlı paket 14.90. Extra Clean diş fırçası 9.95 1+1, hatta 2+1 Colgate'ten. Polonez hindi salam 110 gramlık 3.95. Polonez'den piliç füme eti 150 gramlık 4.50. Eker kaymak 100 gramlık ambalajında 5.95. Mezzemarin somon füme 55 gram, bu da tek porsiyonluk son üründü, 7.95'te bunun fiyatı.